Timur Soykan, SADAT FETÖ ilişkisi. Bir şirket düşünün, amacı İslam Devletler Birliği'ni kurmak. Şirketin amblemindeki dünya haritasında Müslüman ülkeler yeşil ve Türkiye kırmızıya boyanmış. Üzerinde SADAT Uluslararası Savunma Danışmanlığı yazıyor. SADAT ve Düşünce Kuruluşu ASSAM'ın yani Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hedefi şöyle: Asya ve Afrika coğrafyasında Asrika İslam Devletler Birliği'ni kurmak. Anayasasını bile yazdılar. Başkenti İstanbul, dili Arapça. Bayrağı kırmızı ve yeşil zemin üzerine beyaz ay ve üye ülke kadar yıldız. Para birimi Asrika dinarı. Asrika'nın nihai hedefi ise İslam şeriatı ve akidesine hakim kılmak. İşin vahim kısmı Sadat'ın iktidarla yakın ilişkisi ve Türkiye'de bir gölge orduya dönüştüğü iddiaları. Hep gündemde ama karanlık bir perdenin ardında. Sadat'ın sır perdesini aralayan Gölge Ordu kitabını Ersin Eroğlu ve Caner Taşpınar kaleme aldı. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan kitap tamamen belgelere dayalı titiz bir inceleme. Gölge Ordu, Sadat'ı kuran ve bir dönem Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olan emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi'nin ilginç portresiyle başlıyor. Kitapta pek çok yeni haber var. Eğitim kamplarının ilk kez yayınlanan fotoğrafları, Adnan Tanrıverdi'nin sakallı asker hayali, iktidardan Sadat'a maddi desteğin belgeleri, Bülent Arınç'la Sadat röportajı, Sadatçıların geçmişine dair resmi belgeler. Ayrıca kitapta Libya'ya Sadat'ın ÖSO mensuplarını taşıdığı iddiaları, Sadatçıların bitmeyen şeriat sevdası, gayri nizami harp eğitimleri, El Nusra'ya silah taşıdığı suçlaması, harp okulu mülakatlarındaki mensupları gibi konular inceleniyor. Gölge Ordu'nun çarpıcı bölümlerinden birinde ise Sadat'la FETÖ'nün ilişkisi ele alınıyor. Sadat'ı yirmi sekiz Şubat sürecinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden irticai faaliyetler sebebiyle ihraç edilen askerler kurmuştu. yirmi sekiz Şubat sürecinde yedi yüz elli üç subay ve astsubay tasfiye edildi. Bunların iki yüz kırk üçünün Fethullah Gülen tarikatının mensubu olduğu iddia edilmişti. Peki Sadat'ı kuranlar arasında Fethullahçılar var mıydı? Gölge Ordu kitabı bu sorunun yanıtını resmi bir listeyle ortaya koyuyor. Sadat'ın kurucuları arasındaki Haluk Yıldırım, Yusuf Çağlayan ve Mehmet İlhan'ın yirmi sekiz Şubat'ta T S K'dan ihraç sebebi Fethullah Gülen tarikatı mensubu olmalarıydı. Ayrıca Sadat'ta eğitmen ya da uzman olan altı eski askerin ismi de Fethullahçı olduğu için ordudan ihraç edilenler listesinde yer alıyor. Ayrıca Sadat'ın ön kuruluşu ASDER'in yani Adaleti Savunanlar Derneği'nin kurucu ve yöneticileri de ihraç edilen Fethullahçılar listesinde. ASDER Kurucu Genel Başkanı Ahmet Alper, ASDER Genel Sekreter Yardımcısı Ferruh Uluca, Aster Yönetim Kurulu üyeleri Nuri Onay, Kadir Okatan ve Denetleme Kurulu üyesi Coşkun Şabanoğlu, Fethullah Gülen tarikatı mensubiyeti sebebiyle T S K'dan ihraç edilmişti. Sadatçıların FETÖ'nün Ergenekon ve Balyoz davalarındaki kumpaslara tam destek verdiği de kitapta gözler önüne seriliyor. SADAT kurucularından ve sözcüsü Mustafa Hacı Mustafaoğulları, Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ tutuklandığında verdiği bir röportajda, Başbuğ içerideyse Batı Çalışma Grubu zihniyeti ölmüştür diyor ve şöyle devam ediyordu. Atatürkçülük ve laiklik bizim kültürümüzde yoktur. Ergenekon operasyonları kapsamında İstanbul Poyrazköy'de kazılar yapılıp önceden gömülmüş silahlar bulunurken S A T komandosu Mehmet Emin Koçak polisle işbirliği yapmıştı. O dönem sık sık A B D'ye gittiği öne sürülen Mehmet Emin Koçak daha sonra SADAT eğitmeni olacaktı. SADAT kurucularından Profesör Doktor Nevzat Tarhan ise Ergenekon davasına tanıklık yaparak GATA'da görevliyken bir örgüt hakkında konuşulduğunu duydum. Ergenekon'un Talmud isimli bir kitabı vardı diyordu. Adnan Tanrıverdi ise iki bin dokuz yılında Fethullah Gülen için milletin gönlünde yer etmiş Hoca Efendi diye konuşurken Ergenekon ve Balyoz operasyonlarından sonra şöyle yazmıştı. Darbe dönemi bitmiştir. Hesap verme dönemi başlamıştır. Bu davalarda sahte dijital veriler tespit edilip beraat kararı verildiğinde ise Tanrıverdi ve ekibi tepkiliydi. FETÖ'cü savcı ve hakimlerin açtığı davaların doğru olduğunu savundular. SADAT heyeti yedi Mart iki bin on altıda ise on beş Temmuz'dan sonra tutuklanacak Genelkurmay Plan Prensipler Başkanı Korgeneral Salih Ulusoy ile görüşmüştü. Bu görüşmeden sonra Tanrıverdi şöyle bir mesaj yayınladı. yirmi yıl sonra girdiğimiz Genelkurmay karargahından içimiz rahat olarak ayrılınmıştır. İrtibatımız devam edecektir. Gölge Ordu kitabını okurken Cumhur İttifakı bileşeni M H P'nin SADAT konusundaki sessizliği sık sık akla geliyor. Çünkü Sadat'ın iki bin on birde hazırladığı anayasa taslağında şunlar yazılı. Türk kavramı anayasadan çıkarılmalı. Türkiye federasyon olmalı. yedi bölge özerk olmalı. Ana dilde eğitim imkanı sağlanmalı. Cumhur İttifakı H D P üzerinden Millet İttifakı'nı parçalama hamleleri yaparken M H P'nin Gölge Ordu konusunda hiç ses çıkarmaması ilginç değil mi? Timur Soykan.